Bütün gerçeği öğrendim.
Ne gerçeğini öğrendin?
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisinde Melek sinsice ortalığı karıştırmaya devam edecek. Melek zehirli bir sarmaşık gibi konakta bir taraftan Nazlı'yı yönlendirecek, bir taraftan da Murat'ı kışkırtacak. Melek Murat'ı yalanlarıyla o kadar etkileyecek ki Murat'ın aklını resmen zehirleyecek. Nazlı'ya toz kondurmak istemeyen Murat maalesef Nazlı'dan şüphelenecek. Murat Nazlı'ya soğuk durmaya devam edecek. İşlerin yoğunluğunu bahane ederek ondan uzak duracak. Nazlı Murat'ın bu hallerine bir anlam vermeyecek. Bunun nedenini soracak. Murat'ın cevabı haftaya kalacak diye düşünüyorum. Melek onların ayrılmaları için yeni yeni planlar yapacak. Avını bekleyen bir çakal gibi Murat'ın Nazlı'yı kovmasını bekleyecek. Ama Melek ne yaparsa yapsın yalanlar er geç ortaya çıkacak. Umarım senarist bu konuyu çok uzatmaz da gerçekler bir an önce ortaya çıkar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.